Ee, arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bugün sizlerle değişik bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ben İzmit Kocaeli'ndeyim ve dayımın ee, bahçesini gezeceğiz. Ee, ve burada size meyve ağaçlarını tanıtacağım. Ee, eğer daha fazla bu tür videoların devamını istiyorsanız e, videomu beğenip e, like atıp ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi isterseniz e, ilk meyve ağaçlarından başlayalım. E, bakın arkadaşlar şurada, bakın şurada hemen şeftali ağacı var bakın. Bakın arkadaşlar. E, evet. Evet gerçekten. Evet arkadaşlar. Şimdi kiraz ağaçlarına gidelim. Yani kiraz çiçekleri mi diyelim artık. Ee, bakın burada kiraz çiçekleri var. Evet. Şu beyaz beyaz. Evet burada karışık yapmışlar. Şimdi arkadaşlar erik ağaçlarına doğru gideceğiz. Evet. Erik ağaçlarına doğru gideceğiz. Evet arkadaşlar erik ağaçlarına doğru geldik. Bakın arkadaşlar. Evet. Yanlışlıkla ağacı sallandırmayalım. Evet. Evet arkadaşlar geldiğinizi kesinlikle tavsiye ederim. Neyse şimdi de son olarak meyve şey pardon ayva ağacına doğru gidiyoruz. Yani ayva çiçekleri daha doğrusu. Evet. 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 Arkadaşlar ben de yolumu şaşırıyordum.
Tamam.
Evet. Evet burası da ayva çiçeklerinin olduğu yer arkadaşlar. Evet gerçekten çok güzel kokuyorlar değil mi arkadaşlar? Evet. Evet beyaz ve ee, o pembe rengini göremedim. Neyse. Heh, o da buradaymış arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar evet. Eğer dediğim gibi bu tür videoların devamını istiyorsanız e, videomu beğenip like atıp ve kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.